Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Geldik haftanın son gününe.
Haftanın son günündeyiz. Bugün 11 Ocak 2026 Pazar günündeyiz ve uydumuz Ay Terazi burcunda ilerlemeye devam ediyor. Ama saat kaça kadar ilerleyecek Tardu? 13.55'e kadar ilerleyecek. Sonra Akrep burcuna geçiş yapacak. Bir de 13.55'e kadar Ay boşlukta Tardu.
E güzel ya, pazar günü işte.
Evet. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok da sonra bir takım akrebe <laughs> geçtikten sonra.
Sonra
Evet.
sen seversin akrep.
O ayrı. O ayrı. Bununla ilgili bak 2026'da da akrep burçlarını, ayın akrepte olması, akreple ilgili her temayı çok seviyorum Tardu. Ve 13.55'e kadar Terazi burcunda ay boşlukta iken hayat böyle evet yine yavaş akacak. Pazar günündeyiz. Yerinde sayabiliriz. Zaten kimimiz ancak uyanacağız, öğlene doğru uyanacağız. O yüzden de açıkçası çok ayın boşlukta olmasını dert edeceğimiz bir gün değil. Ayın terazide boşlukta olduğu saatlerde, yani 13.55 öncesinde Tardu, erken kalkanlarda olacaktır tabii ki. Ve birbirimizin ne istediğinden tam olarak emin olamayabiliriz kurduğumuz iletişimlerde. Şimdi mi, sonra mı? Ondan sonra tartışmalar bir ya da her türlü iletişimde bir kopukluk oluşabilir. Ya da birbirini anlama çabaları da aslında <laughs> birazcık havada asılı kalabilir. Böyle bir gün başlangıcı yapacağız. Sabah saatleri daha çok rölantide geçireceğimiz bir gün olabilir Tarducuğum.
Olsun be Nursun.
Olsun vallahi Tardu.
Yani hafta yoğun geçti.
Bayağı yoğun bir hafta. Evet, hafta yoğun geçti. Hafta sonunda böyle geçsin. Ama en azından 13.55'e kadar diye tekrardan <laughs> bir uyarıyorum Tardu.
Sonra ne var?
Sonra Tardu Ay Akrep Burcu'na geçiyor ve günün asıl hikayesi burada başlıyor açıkçası. Biliyorsun Ay Akrep'te olduğu zaman yüzeyde olan hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Onu enterese bile etmiyor. Güzel mi diye sormuyor, gerçek mi <laughs> diye soruyor Tardu. Yani o terazinin uzlaştırıcı ama yüzeyde kalan dili, lisanı akrepte derinleşiyor ve daha bir keskinleşiyor. Ve ayın akrebe geçmesiyle birlikte duygular yoğunlaşacak. Bastırılan hisler biraz yukarıya doğru çıkacak. Güven, sadakat ve güç temaları ön plana çıkacak. Önümüzdeki birkaç gün böyle geçecek. Artık denge değil, kontrol <laughs> duygusu hissedilecek.
Biraz daha güvensiz hissedebiliriz. Biraz daha kontrol, dolayısıyla kontrol etme güdüsü içerisinde olabiliriz. Bir yandan da işte birkaç gündür yaşadığımız bu dengeleri koruma, güçle ve otoriteyle orada bir takım hesaplar içerisinde olma, yani onun bize getirilen bir takım kuralları, sorumlulukları analiz etme sürecinden sonra burada artık belirli noktalarda belki tepkileri gösterme, bir şeyin altında terazideki gibi üstünü makyajlayalım, biraz şekil verelim şeyinden çıkıp gerçekte bunlar bunlar oluyor, bunlar var, konular gerçek gündem bunlar diyebileceğimiz bir zaman dilimi başlıyor.
Evet. Evet, evet. Hiç dümdüz. Tabii.
Bu da hafta başına da zaten yansıyacak.
Evet. Yansıyacak. Önümüzdeki 2 gün böyle devam edecek zaten Tardu. Ve akşam saatlerine geldiğimizde haftanın kapanışı biraz gerilimli olabilir Tarducuğum. Bunu böyle söylemek istemezdim. Ama burada bir gerilim var.
Yani bu hafta zaten biraz şey geçti bir açıdan.
O da evet yoğun geçti Tardu.
Yoğun geçti. Onun da artçıları diyebileceğimiz.
Artçıları diyebiliriz. Saat 18 civarında Akrep'teki Ay ile Kova'daki Plüton arasında şöyle bir etkileşim olacak. Tabii ki bir güç savaşı, tabii ki bir psikolojik gerilim, bir kontrol kaygısı, bastırılmış duyguların böyle bir kallavi bir şekilde ortaya çıkışı, bunlar söz konusu olacak. Zaten akrepteyken duygular derinken bir de Plüton'la böyle olduğu zaman keskin sözler, duygusal patlamalar, artık yeter çıkışları, ondan sonra gizli kalan meselelerin açığa çıkması, bunlar havada uçuşabilir pazar akşamı. Kriz yaratmaktan hiç çekinmeyen <laughs> akrepteki ay burada krize dönüştürebilecek bir eşiği bize <laughs> atlatabilir diye düşündürdü bana Tardu. Olur yani böyle şeyler.
Akrep o eşikleri çok rahat atlar.
Oluyor yani öyle. Akreplerde olabilir. Yani akrepken olabilir yani.
Olabilir.
Evet. <laughs>
Ay akrep zaten normalde sebebe ihtiyacı çok yok yani eşikleri atlamak için.
Yok Tardu. Evet, hissediyor, hissediyor.
<laughs> İstiyorsa atlar yani.
Dümdüz ilerliyor yani.
Peki ülkemizde bir akrep burcu, Ay da akrebe geçiyor bugün.
Evet.
Bugün için Türkiye'de neler söyleyebiliriz?
Ay Türkiye'nin haritasında 5. eve geçiyor Tardu. İşte önümüzdeki birkaç gününde tonunu belirliyor aslında. Psikolojik, duygusal motivasyon tonunu da belirliyor. 5. ev toplumsal moralle ilgili, eğlence dünyasıyla ilgili, spor dünyasıyla ilgili, sanat ve sanat camiasıyla ilgili bir alanı aslında temsil ediyor.
Özellikle toplumsal alanda duygular çok daha böyle keskin, tepkiler daha sert hale gelebilir önümüzdeki birkaç gün. Gençler, kalabalıklar, kitlesel alanlar buralarda bayağı haber başlıklarını oluşturabilir. Aynı zamanda spor, sanat ve sanat camiasındaki kişiler de haber başlıklarını oluşturabilir. Böyle bir haftaya doğru gidiyoruz Tardu. Pazartesinin gelişi pazardan belli olacak gibi duruyor.
Evet, öyle duruyor. Umarım önümüzdeki hafta belki biraz krizli başlasa da sona doğru rahatlarız. Daha haritalara bakmadık, yorumlayacağız bakalım haftaya.
Yorumlayacağız, evet Tardu.
Peki, o zaman haftanın son gününde bir yorum rica edelim.
Şöyle söyleyeyim Tardu, hafta sonunu şöyle bitirmek istiyorum. Beklemek cesaret ister, yüzleşmek ise daha fazlasını Tardu. Nasıl?
Ben de daha fazlası var mı bir bakacağım.
<laughs> İyi hafta sonları. Bay bay Tarducuğum.
Teşekkürler. Bay bay.